Evet.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı Ayşegül Hanım. Gerçekten hiçbir şey olmadı. Bir anda ağlamaya başladı.
Çok güzel bir gün geçirdik. Gerçekten. Çok güldük, çok eğlendik. Yani çok mutluydu. Sonra birden balonu kaçtı. Ben dedim sana dedim yenisini alırım dedim.
Tamam, ben bir Zeynep'le konuşayım, daha sonra haberleşiriz.
Biz gitmeden bakabiliriz değil mi? Seni tanıdığımızda çok ama çok mutlu olduk Serçe. Eğer seni üzdüysek çok özür dileriz.
Ee, seni bir daha görebilecek miyiz?
Zeynep'ciğim konuşmak ister misin? Aileyi sen seçtin diye onlarla gitmek zorunda değilsin. İstediğin an vazgeçebilirsin. Hoşuna gitmeyen bir şey mi yaptılar? Hoşuna gitmeyen bir şey mi söylediler peki?
Onlar çok iyiler. Öyle iyiler ki.
Ama sen onların yanında yine de kendini mutsuz hissettin. Öyle mi?
Mutlu hissettim. Tamam. <laughs> Annem olmadan mutlu olmak istemiyorum Ayşegül abla.